Merhaba, ben Fatma Arman. Ee, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Çardak Yemiş Köyü'nde doğdum. Ve yirmi beş senedir Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. on senedir esnaflık yaptım. iki senedir de Berka Giyim adına bir işletmemiz var. İki oğlumla beraber buradaki işletmeyi çalıştırıyoruz. Ee, ve bana neden muhtar adaylığını koyduğumu sorursanız, ben on senedir işletmecilik yaptığım, yani pazarcılık yaptığım dönemde Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'ndeki çok eksikleri gördüm. Ve o yüzden o eksikleri tamamlamak için muhtar adaylığına koydum. Ee, aslında anlatacağım projelerim çok ama ben sadece birkaç tanesini dile getirmek istiyorum. Ee, burada en çok önemsediğim bu mahallede sorunların çözümü ve kadınlar ve engellilere destek olmak, onların sorunlarını çözmek için. Çünkü benim büyük oğlum da işitme engelli ve biz bu süreçte çok zorluk yaşadık. Hem eğitim olarak, hem toplum olarak, hem e, her konuda. O yüzden ben burada insanlara dokunmak e, ve faydalı olmak için varım diyorum. E, engeller için de senede bir veya belli bir zamanlarda seminer hazırlayıp ya da onlar için bir aktivite hazırlamak istiyorum. Ee, bunun haricinde eğitim ve kadınlar için de aynı şekilde çok güzel projelerim var. Sadece burada hepsini değil ama bazılarını zaman zaman anlatmış olacağım. Ama en büyük projelerimden bir tanesi de kadınlar için yaptıkları el emeklerini sergileyebilecekleri bir alan yaratmak ve eve hem maddi hem manevi destek sağlamalarına ön ayak olmak çok istiyorum. Ee, ve bu açıdan çoğu bayanın hem maddi imkanı olmuş olacak hem de daha fazla sosyalleşmiş olacak. Umarım bütün bunları hep birlikte başarmış oluruz. Ee, ve bu süreç içerisinde bana destek vereceğinize çok inanıyorum. O yüzden diyorum ki hep birlikte başarmak için ben Fatma Arman, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi muhtar adayıyım. Ve en önemlisi diyorum ki ben ekmeğini yedim mahalleye hizmet etmek istiyorum. Çünkü on üç senedir ben bu mahallede pazarcılık yaptım. Bu mahallede esnaflık yaptım. Ve iki senedir de bu mahallede bir işletmem var. O yüzden Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nin beni yalnız bırakmayacağına inanıyorum. Hep birlikte inşallah o oy günü kazanmış olacağız. Ee, on bin dört yüz sekiz seçmenim var bu mahallede. O yüzden her evden bir oy istiyorum. Ee, ve ben gerçekten inanıyorum buna. Çünkü ben pazarcılık yaptığım süreçte de Mehmet Akif Ersoy Mahallesi beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Seçim zamanında yalnız bırakmayacağına inanıyorum. Ee, umarım hep birlikte başarırız. Çünkü burası çok güzel bir mahalle. Ve ben inanıyorum çünkü şu anda gerçekten heyecanla anlatıyorum. Çünkü bu mahalle için o kadar güzel yapacağım şeyler var ki. Hani onu içime sığdıramıyorum. O yüzden inşallah muhtar olurum. Ve hep birlikte bu mahalle için çok güzel şeyler yaparız. Ee, ve gerçekten zor durumda olan, gerçekten ihtiyacı olan ailelere el uzatmış olurum. Zorda kalan ailelere yardım etmiş olurum.
Son olarak e, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde kadın muhtarı adayı olarak e, kadın elinde değmesi ve mahalleyi daha da güzel bir hale getirmek için hep birlikte sizlerin desteğine ihtiyacım var. O yüzden diyorum ki Mehmet Akif Ersoy Mahallesi muhtar adayı Fatma Arman ve sizden de desteğinizi istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.